Merhabalar arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video yapacağız. Bakın arkadaşlar, burada Amerikan askerleri mevcut. Burada yaklaşık 250 tane Amerikan askeri bulunmakta. 250 Amerikan askeri VS 250 tane de bu kırmızı kıyafetli askerler savaşacak. Yani Türkçesini bilmiyorum. Ama Red Coat diye yazılıyor. Neyse arkadaşlar, bakalım kapıştıralım. Sence kim kazanır? Arkadaşlar lütfen söyle kim kazanır? Başlatalım. Öf öf. Yağıyor. Evet, şu anda arkadaşlar şunlar avantajlı. Şunlar daha avantajlı. Şunlara bakın. Ne sıkıyorlar ama bunlarda ölü var. Amerikan askerlerde iyice kayıplar başladı. Şu Amerikan askerlerde iyice kayıp var. Hop, sık sık sık. Sık aslanım sık. Hadi bakalım, evet kayıp var. Abi kayıp var abi. Kayıp var. Gelin bakalım şerefsizler. Oo. Amerikan askerleri iyice bir kayıp veriyor. Evet arkadaşlar, bakın. Şu Amerikan askerleri kayıp verdi. Evet arkadaşlar, şu anda kayıp verdiler. Tamam. Neredeler şu anda onlar? Buradalar. Tamam. Hayır. Hayır. Hayır, kaçacağım. Biraz da hile yapalım şöyle. Hop. Şuradan sıkın. İçine girmeyin, içine. İçine girersiniz ölürsünüz, hadi. Sıkın buradan. Sıkın. Hadi bakalım. Sol. Ve abi kazanan bunlar oluyor. Bu arada arkadaşlar kaybeden tarafı çoğaltacağız. Arkadaşlar şöyle bir kural uygulamak istedim. Arkadaşlar şu anda bunlar Amerikan askerleri. Bunlar da Alman askerleri. Kapışacaklar. Bu turu Amerikan askerleri kazanırsa bir sonraki turda yani tabii ki de şimdi bunlarla kapışacak. Bütün birlikler yapıyoruz o yüzden. Yani bütün birlikler yapıyoruz. Bakalım bunu yenecekler mi? Hadi bakalım. Bunlar Alman askeri şunlar. Bunlar ise Amerikan askerleri. Değil mi? Sen Alman askeri değilsin değil mi? Yok abi, ben Amerikan askeriyim. Alman değilim. Hadi başlat şunu, şu şerefsizi savaş açalım. Tamamdır o zaman. Hemen hızlı bir şekilde başlattım.
Alaaddin ne yaptım ondur. Dur dur. Evet. İzliyorlar abi. Öyle heyecanlandım ki. Şu anda var ya üf. Savaştaymış gibi hissettim. Amerikalılar çok kayıp veriyor. Hadi evet arkadaşlar, hadi bastırın biraz. Bunlar da ölüyor yalnız. Ama ikisinin de durumu şu an aynı. Bakın arkadaşlar. Savaş böyle işte, ne yapıyorsun abi? İnsan ölüyor. Şimdi hepsi birleşik bunların. Bunlar da birleşik derken yani yakınlar. Abi dikkat edin de korona bulaşmasın. Bulaşmaz abi, bulaşmaz. Tamam hadi bakalım. Evet. Askerler, iki tarafın askerleri de azaldı. Ve bunun bitmek üzere. O yüzden ben bunu kaçırıyorum. Kaç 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 kaç. Hayır, hayır, hayır oldu, hayır. Ve arkadaşlar kazanan Alman askerleri oluyor. Yaşasın komutan, yaşasın komutan. Tamam tamam tamam, birazcık yani yenmiş olabiliriz ama askerlerimiz azaldı. Askerlerimiz azaldı bizim. Bir dakika, bir şey hissediyorum. Ne oluyor lan? Aa, deprem oluyor. Şimdi Almanya'nın diğer askeri olan Almanya askerlerinden bile daha güçlü olan şu askerler kapışacak. Bakın bu askerler gerçekten çok güçlü olabilir. Bunlar Amerikan, bunlar da Alman askerleri. Ama bu sefer daha da güçlenmiş Alman askerleri. Evet abi, iddiamız büyük. Evet, başlatıyorum. Hadi bakalım arkadaşlar, sizler de kanalımıza abone olarak, like atarak ve bir şey unuttum, pardon, abone olun. Sonra bildirimleri açın. Sonra ne yapmanız gerekiyor, ne yapmanız gerekiyor unuttum. Kanalımıza abone olun be. Bir de bildirim açın, bir de like atın. Abone olmayanların mermi kafasına mermi sıkarım. Ona göre. Çok boş yaptım. Şimdi videoya başlatıyorum. Savaşı pardon. Evet, asker kayıpları. Amerikan askerleri yine kayıp veriyor. Alman makineleri tarıyor lan. Sadece 2 tane kayıp vermiş. Öf! Bu ne oğlum? Çabuk kaç. Lan abi. Ve hızlı bir şekilde kazandı. Alman askerleri kaybetti. Şimdi arkadaşlar kazanması bayağı yüksek ama yani kazanması bunların yüksek ama bunların da yüksek, hatta bunların daha çok yüksek. Çünkü bunları yok etmek çok zor arkadaşlar.
Hadi bakalım. Bunlar, bu devler, bakın bu devler birisi. Bakın pipisine bakın. Şöyle özel bölgesine girelim. Bakın pipisine. Düzgün konuşalım benimle. Neyse arkadaşlar, şimdi bunları savaştıracağız. Hızlı olmam lazım çünkü parka gideceğim. Yani gideceğim yani. Çünkü çok sıkıldım yani, evde bayağı sıkıldım. Neyse arkadaşlar, konuşmadan başlatıyoruz. Bunlar bana toprak atıyor herhalde, bilmiyorum. Öyle özelliği var mı ki? Şimdi onlar bombalıyor, bombalıyor diyorum, saldırıyor. Ve ikisinde de kayıp yok. Bakın bir tanesinde kayıp başladı. O azalıyor hatta. Öf öf öf, sıkıyorlar. Neyse şunu da şöyle götürelim. Bu arada arkadaşlar bu sefer Amerikan askerlerini tutuyorum. Hadi bakalım. Şimdi gidiyoruz şu tarafa. Ne olur ne olmaz arkadaşlar. Şöyle. Abi, abi kafayı. Abi sakın öldür onları. Çabuk yaklaştırmayın. Bu arada taraf tutuyorum arkadaşlar. Buna kazanamazsa artık yok derim yani. Yuh derim yani. Hadi bakalım şimdi şunları şöyle şu şekilde saldır saldır saldır. Saldır saldır. Of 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 of. Azaldı askerler. Askerler bir değil. Abi ne oluyor? Hadi. Oo. Hadi bakalım. Abi tek kaldık, götür beni. Götür beni, hemen tekrar. Seni yemeyeceğiz. Nom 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 alacağız. Gel bakalım. Hayır. Git buradan. Hayır. Git buradan. Gel bakayım. Senin etin lezzetli görünüyor. Benim etim lezzetli değil. Lezzetli değil, anladın mı? Hayır. Oo. Ya, çok lezzetliymiş oğlum bu. Hadi lezzetli herhalde. Hadi bakalım. Kazandılar bu arada ama burada da çok kayıp verdiler. Ve kazanan yine onlar oldu. Bu askerler arkadaşlar, yani bu asker Amerikan askerleri kazanamıyor arkadaşlar. Hiçbir mücadele kazanamıyorlar. Bir sonraki serimizde bakalım kim kazanacak. Hadi bakalım, görüşürüz.
Four.